Silah çektiler, sıkıştırdılar beni.
sekiz bin dokuz yüz elli metre kırk altı yaş, infaz duymamakta.
Şurada da ters yöne girdin.
Nerede ters yöne girdim abi?
Orada daha mecbur yön levhası var.
Abicim sen göreceksin. Bak sen benimle düzgün konuşmayarak çok büyük hata yaptın.
Sen benimle düzgün konuştun mu?
Düzgün konuştum. Sana ehliyetini veriyorum, vereceğim.
Konuşmadın.
Ver, ver diyorsan vereceksin.
Vereceğim abi, vereceğim. Niye silah çıkartıyorsun bana?
Ver diyorsan vereceksin.
Bana neden silah çıkartıyorsun?
Oğlum niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Kaçtım yok, durdum.
Ben bunu niye taşıyorum?
Durdun.
Durdum.
Durdun. Sen durmak devam etseydin ben gelecektim arkandan.
Durdum abi, durdum, durdum.
Anons ediyordum. Öbür ekiplere seni anons ediyordum.
Durdum.
Biz durduracaktık seni durmasaydın.
Durdum.
Bundan da yazacağım.
Abi anahtarımı alabilir miyim?
Ehliyetini verir misin?
Tamam aç.
Anahtarı verirseniz ehliyeti vereceğim abi.
Ne, nereden açacak?
Koltuğun altında abi, ver.
Biz açarız.
Abi kaçacağım yok.
Biz açarız abicim.
İsterse kaç tane. Beynini sıkarım. Bir tane.
Abi nasıl konuşuyorsun?
Evet.
Nasıl
Nasıl
Böyle konuşuyor.
konuşuyorsun abi?
konuşuyorum ya, sen kaçtıkça şüphelisin abicim.
Tamam şüpheliyim de abi böyle nasıl konuşuyorsunuz benimle, beynini sıkarım falan.
Aç, aç şunu aç. Aç hadi aç.
Evet.
Abi başka ekip çağırın.
Ya bana artistlik yapma lan.
Aç uzaklarını. Üstünü arayacağım seni. Dayan şuraya, dayan. Başka ekip çağırın. Ben neyim ya?
Vallahi ağzını burnunu kırarım bak.
Ben, ben neyim?
Abi ne yapıyorsunuz siz bana?
Ben neyim? Ben neyim abicim, ben neyim?
Ben polis değildim.
Abi şiddet uyguluyorsunuz bana.
Ben polis değildim.
Şiddet uygulamıyorum.
Vereceğim.
Kaba,
Ver o zaman.
Vereceğim. Şiddet uyguluyorsunuz.
kaba üst araması yapıyorum. Kaba üst araması.
Üst ara. Yap abi. Yap abi.
Ver şu anahtarı nerede?
Şiddet uyguluyorsun bana. Bana şiddet uyguluyorsun.
Sana, sana hiç şiddet uygulamıyorum.
Yapamazsın bunu. Yapamazsın bunu.
Sana hiç şiddet uygulamıyorum.
Yapamazsın.
Bekle şurada.
Yapamazsın.
Çek, görüntüyü alıyorsun al, ne yapıyorsan yap. Nereden açıyorsun?
Yapamazsın bana böyle bir şey.
Şimdi görüntü.
Ben sana ehliyetimi vereceğim. Sen bana kaba davranamazsın.
Tamam çek beni, çek öyle çek, tamam mı? Seni karakola da götüreceğim.
Götür beni karakola. İstediğin yere götür.
Çek çek. Alnımdan çek, alnımdan çek, sana işlem yapacağım bak, seninle uğraşacağım abicim.
Çektim. Uğraş benimle.
Sen iki tane ters yön öyle girirsin.
Uğraş benimle.
Ehliyeti ver diyorum hala diyor ver anahtarı, sen ehliyeti.
Vereceğim abicim. Sen niye böyle yapıyorsun ki?
Aç diyorum, şurayı aç diyorum, niye açmıyorsun?
Sen bana neden böyle davranıyorsun?
Bak.
Aç diyorum ya, niye açmıyorsun?
Açacaktın.
Tamam ibraz eder misin sürücülerce?
Açacaktın, verecektin. Niye kafada? Beynine sıkacağım ne demek abi? Beynine sıkacağım ne demek abi?
Kaçarsan, kaçarsan, kaçarsan ben senin neyi kaçtığımı nereden bilirim?
Sen sen nasıl konuşuyorsun benimle? Benimle bu şekilde konuşamazsın.